Merhaba arkadaşlar. Özellikle yorumlarda birçok öğretmen adayımızdan şunu görüyoruz. Seçim bitti, artık ek atama gelmez. Şimdi bu konuyla alakalı kendi düşüncelerimizi aktaracağız. Bu videoda abone olup lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ek atamayı desteklerinizi sürdürünüz lütfen. Bizler de desteğimizi sürdüreceğiz. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi şunu söyleyelim. Yorumlarda az önce söylediğimiz gibi seçim bitti, ek atama gelmez yorumları. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Biz özellikle seçim öncesi sizlere ne belirtmiştik? Atamanın seçim sonrası olma ihtimali şu anki duruma göre çok daha artmış durumda. Yani seçim öncesi değil, atama eğer ki Cumhurbaşkanı Erdoğan devam ederse, Cumhurbaşkanlığına devam ederse atama seçim sonrası olacak gibi duruyor demiştik zaten sizlere. Yani seçim öncesinde atama ihtimali düştü. Asıl seçim sonrası atama artar demiştik. Bunu neye dayanarak söylemiştik? Bazı haberler ve yine bazı kulis haberleri vardı. Yeni bir Milli Eğitim Bakanı'nın gelmesiyle, yeni Milli Eğitim Bakanı ile beraber ilave ek atamanın da yeni bakanla beraber yapılacağı söyleniyordu. O yüzden yeni kabine bekleniyor. Bu hafta sonunda yeni kabine belirlenecek. Belirlenmesiyle beraber yeni bir Milli Eğitim Bakanı da belirlenmesi bekleniyor. Yani şu anki Mahmut Özer'in istifa etmesi bekleniyor. Milletvekili olması bekleniyor. O yüzden yeni bakanın gelmesiyle ilave atamanın olacağı bekleniyor. Eğer ki gelmedi diyelim. Yani Milli Eğitim Bakanı değişmedi diyelim. Olmayacak mı? Tabii ki de hayır. Çünkü Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer şunu bir atlatalım demişti. Yani şu olayları bir atlatalım demişti. Seçimi bir atlatalım. Sonra ona bakacağız demişti ama 2022 KPSS'si ile de ilave bir atamanın olacağını da söylemişti. O yüzden sınava son bir ay bile kalsa KPSS 2023'ün bir atama olacağına yüksek ihtimalle bakıyoruz. Yüksek bir gözle bakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.